100 tane kırmızı gül.
Yuh 100.
Evet.
<clears throat> Not falan yazacağız mı ona?
Evet.
Alayım onu da.
Nice 10. yıllara her sevgililer gününde daha büyük aşkla.
Şimdi
Her sevgililer gününde daha büyük bir aşkla.
her sevgililer gününde daha büyük bir... Ya, vallahi maşallah 10 yıllık evlisiniz ha.
Evet.
Helal olsun.
Bak görüyor musun? Adama bak, karısına ne çiçekler alıyor. Biz çiçekçide çalışıyoruz, bana bir tane gül bile yok.
Kolay gelsin.
Gene bekleriz, gene bekleriz.
O da koca.
İyi günler, iyi günler. Yuh! Yemin ediyorum manyak bu millet ha. İnsan karısına 500 lira gül alır mı be?
Kurtuluş. Ay, ay Kurtuluş vallahi. Yemin ediyorum sen beni deli edeceksin. Sen beni deli etmek için uğraşıyorsun değil mi adam?
Ne oldu yavrum? Niye deli edeyim? Anlamıyorum ki. Bak adama... Ya yemin ediyorum Nünüm sen bana taktın ha.
Taktım sana. Sana çok büyük taktım. Hı, anne.
Hoş geldiniz anneciğim.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor işler güçler çocuklar?
Oh.
İyi mi? Satış var mı?
Az önce çıkan adama 100 tane gül sattım.
Oley! <laughs> Oh! Keyfim yerine geldi. Ay, ay çok güzel, çok güzel. Çok güzel oldu bu iş. Bak hepsini not alıyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Hiç.
Satıyorum yazıyorum hemen. Satıyorum yazıyorum.
Ha tamam. Bak şurada çünkü alacakların hesabı var. Oraya karıştırma sakın.
Tamam. Yok anneciğim tamam.
Tamam. Tamam çok güzel. Oh hadi bakalım iş başı.
Kurtuluş.
Ha yavrum.
Hadi o zaman biz bir dışarı gidelim de bir çiçeklerle ilgilenelim hadi.
Tamam yavrum tamam.
Bakalım.
Müsaadenizle anneciğim.
Hadi. Ay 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 ay. Oh be. Dünyanın en güzel sevgililer günü benim için bugün. Aman iki sevgilim de yanımda. Aman ikisi de yanımda.
Ama sen en çok beni seviyorsun değil mi anneanne?
Herhalde. Ayol bu altına falan yapıyor, kokuyu duymuyor musun?
Bak saat kaç oldu görüyor musun? Hala yok ortada. Yani tamam hadi sevgililer günü bu kadar önemsemiyorsun, bari saatinde gel eve.
Ay.
Hı? Geldi kütük. Geldi.
Kütük kütük deme işte adama.
Ha, anne de demeyeceğim. Allah Allah. Böyle elini kolunu sallaya sallaya gelmiştir şimdi. Üf, gideyim bakayım bari. Kurtuluş.
Gel yavrum.
Bunlar ne Kurtuluş?
Senin için bebeğim.
Bana mı?
Tabii ki sana benim.
Benim için mi?
Yavrum, bunları da senin için aldım. Git üstünü değiştir, çıkıyoruz hadi.
Çıkıyor muyuz?
Evet yavrum, senin için aldım diyorum ya. Değiştir üstünü, dışarı çıkıyoruz hadi.
Kurtuluş ben bir şey anlamadım. Nereye çıkıyoruz?
Nilüfer, şimdiye kadar seni birçok şeyden mahrum bıraktım. Ya dediklerini anlamadım ya da kendimi anlatamadım. Biliyorum yani ben öyle dümdüz bir herifim. Ya da ne bileyim, belki de dediğin gibi kütüğüm. Nilüfer, sen sadece şunu bil olur mu? Seni ben bu dünyadaki hiçbir şeye değişmem. Seni çok seviyorum kız. Şimdiye kadar yaşayamadığımız bütün sevgililer günümüz kutlu olsun.
Ben de seni çok seviyorum.
Baldız, hadi fırla sen de üstünü değiştir çıkıyoruz.
Ya yok enişte, iyiyim ben böyle.
Ya kız hadi dinle beni, çık üstünü değiştir hadi diyorum. Hadi.
Vallahi ablacığım enişteni dinle. Bir şey diyorsa mutlaka altında bir şey vardır. E hadi o zaman biz de çıkalım üstümüzü değiştirelim ha.
Tamam o zaman.
Ama dur annemden de izin alalım ya.
Yavrum o izin işi tamam. Hadi siz gidin üstünüzü değiştirin bir an önce çıkalım. Hadi.
Sen var ya sen çok biraz dur. Dur şunları da alayım o zaman. Çiçeğimi de ver, çiçeğimi de ver. Bak ne olmuş.
Hadi çabuk bekliyorum.
Ne diyeceğim anne? Ben bu şey baby girl'lerim için bir bakıcı arıyorum da. Var mı senin böyle bildiğin bir tip? Şükran nine mi? Anne, kadının adı üstünde nine yani kendisi. 85 yaşında. Nasıl baksın benim baby girl'lerime, kendisine bakamıyor kadın. Seher yenge mi? Ya anne kadın kokuyor ya.
Oh Allah.
Ha, Erol.
Allah!
Ay. Yavrum ne oldu? Ay yavrum niye bu kadar çok korktun beni?
Neden hayalet gibi giriyorsun bir anda evladının yanına?
Benim bu evde can güvenliğim yok anam. Yemin ediyorum ben yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgide gidip gidip geliyorum, gidip gidip geliyorum.
Ne diyorsun Erol? Ne oldu? Bir şey mi oldu sana yavrum?
Filiz beni yine boğmaya kalktı.
Ne? Niye?
Rüyasında beni yabancı uyruklu bir karşı cinsle görüyor.
Haklı. Haklı çocuğum Filiz çok haklı. Çünkü ben de babanı görsem ben de babanı boğardım.
Anacığım rüyasında görüyor, gerçek değil.
Hiç fark etmez. Hiç. O demek ki o yüzden bir dadı arıyor. Anladım şimdi. Ama biz ondan daha önce bulmalıyız o dadıyı. Evet.
Önce bana bir koruma bulmalıyız, security.
Yavrum lütfen çıkar mısın artık şu psikolojiden? Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Şimdi Onur zaten bir dadı aramıyor mu? Tamam. Şimdi biz o gelen bütün adayları önce biz değerlendiriyoruz, tamam mı? İyileri kendimize alıyoruz. <laughs> Kötüleri de Onur'a bırakıyoruz. Ay, ay yaptım yine yapacağımı. Aklını seveyim. Beğendin mi planı?
Böyle boğuyor, böyle sıkıyor üstten, böyle sıkıyor, böyle düşmanız boğar gibi boğuyor.
Pelinsu Hanım.
Evet.
Merhaba. Bunlar sizin için.
Ay çok güzelmiş. Bir de bunun üzerinde kart falan yok. Kimden geldi bu?
Maalesef bilmiyorum. İmza alabilirim.
Tabii.
İyi günler.
İyi günler. Ay bu çok güzelmiş. Kim gönderdi ki bunu?
Tabii ki de ben. <laughs> Bak vallahi diyorum, ben aslında vicdanlı bir insanımdır yani. Seni böyle bir günde böyle yalnız bırakmak istemedim yani. O yüzden sevgililer günün kutlu olsun.
Bana bak Filiz. Yemin ediyorum elimde kalırsın. Şu ayını da al, git.
Ama lütfen ama. Ayılık yapmıyoruz ama. O sizin yani. Happy Valentine's Day.
Yürü git. Ay, hayır ya bir türlü öğretemiyorum buna. Cahil. Cahil.
Aa, bunlar ne be? Ay, kocitoğlu ben. <gasps> Ay bir tane daha. Ay. <laughs> Oha. Erol.
Sevgililer günümüz kutlu olsun karıcığım.
Ay Erol.
Sana layık değil ama en kötü günümüz böyle olsun. Umarım ilk ve son olur.
Ne?
<laughs> Kızım şaka yapıyorum. Ay surata bak, gerçek sandı. Gel buraya. Gel buraya minnoş, gel buraya. Ay ben sensiz ne yaparım acaba? Gecem ayrı güzel, gündüzüm ayrı güzel, hayatım ayrı özel sayende. Biricik karım benim.
Ya. Erol.
<laughs> Şiddetin ne hoş, ne güzel şefkatin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.